Günaydın. Bu sabah erkenden çıktık yola. Henüz sokak lambaları bile sönmedi. Gün yeni ağarıyor. Bakın, daha önce kapısı olmadığı için benim köpeklerin içeriye girdiği ev burası. Hazır önünden geçiyorken orayı da göstereyim. Bahçe kapıları yok. Garaj kapıları yok. Böyle bir ev yapmışlar. Gayet güzel bir ev. Fakat kapısız. Benim köpekler de buradan içeriye dalınca olay çıkmıştı. Videoyu izleyenler anımsayabilir. Oysa çok zararsızlar. Ki o zaman daha küçüklerdi. Orayı da göstermiş olduk. Burası da evin bitişiğindeki bir bahçe. Başka kişilere ait. Güzel bir bahçe. Bir gün burayı da çekeriz. Tanıyorum sahiplerini. Evet, biz hemen ilerleyelim. Çünkü bugün biraz kapari toplamak istiyorum. Şu an güneş çıkmadı, hava serin. Kara ve Can yanımda. Daha sonra şekerle kuyruğu da çıkaracağım. Gerçekten bugün hava mis gibi. Tertemiz. Kuzeyden hafif bir rüzgar esiyor. Şöyle dağların silüeti o kadar güzel görünüyor ki. Bugün biraz kapari toplayacağız. Daha önce size bahsetmiştim ne kadar yararlı bitkiler olduklarını. Bu konuda epeyce bilimsel makale okudum. Özellikle Antalya'dan tanıdığımız hematolog Profesör Doktor Duran Canatan'ın yazıları çok aydınlatıcı oldu. Ayrıca bize anlattıkları da, çünkü görüşüyorduk Antalya'da otururken ara sıra. Bu bitkinin meyveleri, çiçekleri bol miktarda antioksidan taşıyormuş ve vücudun savunma sistemi için çok gerekli olduğunu anlatmıştı. Uzun yıllar üzerinde çalışmış, araştırmalar yapmış ve literatüre geçmiş Duran Hoca'nın çalışmaları. Biliyorsunuz vücut direnci sadece hastalar için değil, hepimiz için çok önemli.
Direnci yüksek olan insanlar birçok hastalığı kolaylıkla atlatıyorlar ya da hiç yakalanmıyorlar. Ama direnç düşükse işler değişiyor. Uzun süreli tedaviler gerekiyor. Hatta can kaybına kadar gidiyor durum. Eşimin de kronik rahatsızlığı olduğu için bulabildiğim sürece kapariye mutfağımda yer verdim. Şimdi zaman geçirmeden kaparilere doğru gidelim. Çok fazla almıyorum. Her bitkiden 5'er tane, 6'şer tane tomurcuk alıyorum. Küçük meyveleri de var, şimdi göstereceğim size. Onlar da eğer fazla büyümemişse salamura olarak kullanılıyor. Büyükleri çekirdekli ve sert olduğu için sofra değeri düşük. Benimkiler çok mutlu. Gözümün önünden ayrılmayın. Köpeklerle yürüyüş yapmak çok zevkli ama çok da dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi ulaştığım zaman özellikle tanımayanlar için ayrıntılı olarak yaprağını, tomurcuklarını, meyvesini göstereceğim. Tek kullanımlık küçücük cam kavanozlara hazırlamak istiyorum. Yani açtığım zaman hepsi tüketilsin. Bir hayli uzaktaymış. Sonra salamurayı hazırlarken de çekerim. Eğer çevrenizde varsa mutlaka değerlendirin. İtalya'da, Yunanistan'da, Kıbrıs'ta çok daha tanınan bir bitki. Fakat bizde de yavaş yavaş değeri anlaşılmaya başladı. Hatta bazı yerlerde artık kültür bitkisi olarak da yetiştiriliyor. Ancak burada benim bulunduğum ortamda doğal olarak yetişenler çok daha değerli. Trafik yok. Tertemiz, kimyasallara maruz kalmadan yetişiyorlar. Kıymetini bilmemiz lazım. Şuradan sonra kapariler başlıyordu. Bizim meşhur karpuzlar da burada zaten. Güzel yeşillikler ortalığı kaplamaya başladı. Daturamız da çiçeklerini açmak üzere hazırlık yapmış. Güneş çıkınca bu çiçekler açılacak. Evet, ilk kapari bitkimize geldik. Üzerinde dolaşan arısı ile, güzel çiçekleriyle bizi karşıladı.
Bunlar çok genç bitkiler ve ilk meyveleri. Yangından sonra çıktılar. Evet, şunlar tomurcukları. Bunları alıyoruz. Ama bu bitkide çok az tomurcuk olduğu için dokunmuyorum. İlerleyelim bakalım. Ha, şunlar da minik meyveleri. Bakın minicik salatalığa benzeyen meyveler. Evet, burayı geçelim. Şurada bir bitkimiz daha var. Bunda hiçbir şey yok. Yapraklarını göstereyim. Şöyle oval. Dikenli bir bitki. Toplamak o kadar kolay değil. Kısa ve sert dikenleri var. Bir de bakıyorsunuz elinize saplanıvermiş ve çıkması da zor yani elinizden. Can yakıcı olabiliyor. Evet, şurada almaya başlayalım. Birkaç tane alalım. Evet, tomurcukları sert ve dolgun olması lazım. Şöyle bir tane minik meyvesinden alalım. Kaparilerin olduğu her yerde mutlaka karıncalar da vardır. Çünkü karıncalar bu bitkinin üremesinde çok etkili. Kaparilerin tohumları kendi başlarına çimlenme yeteneğine sahip değillermiş. Mutlaka onları karıncaların yiyip sindirim sistemlerinden geçirmeleri gerekiyormuş. Karıncalar o işi gördükten sonra toprakla buluşan tohumlar çimlenerek yeni kapari bitkilerinin oluşmasına neden oluyormuş. Aynı ardıç ağacı ile ardıç kuşu arasındaki ilişki burada da var. Evet, şöyle birkaç tane alıyorum. Daha büyük, daha gelişmiş bir bitki. 5 tane alsam bir bitkiden yeter. Evet, bu bitki büyük olduğu için şöyle 7-8 tane aldım. Şunlara dokunmuyorum çünkü çiçeğe dönüşmek üzereler. Bakalım meyvesi var mı? Can, Can, oynuyor musun bebeğim? Bu arada bizim çizgili karpuzlara geldik. Gayet güzel büyüyorlar.
Şöyle diğer meyvelerini de göstermeye çalışayım. Yamaçtan aşağıya sarkmış ikinci meyve. Şöyle daha büyüğü var. Fakat yaklaştıralım. Daha fazla eğilemiyorum. Burası tehlikeli, kayabilirim. Güzel güzel büyüyün. Şurada bir kapari daha gördüm. Bakın güzel çiçeklerini açmış. Şöyle birkaç tane alalım. Dal yapısına da dikkat edin. Hafif mor renkli. Tam yaprağın dalla birleştiği yerde dikenler var. Şöyle net göstermeye çalışıyorum. Evet, hayran olunası bir bitki. Oldukça büyümüş bir meyve. Onu bırakıyoruz. Tohum olacak. Şu daha küçük alabiliriz. Birkaç tane de çiçek alıp çayını demlemek istiyorum. Sabahleyin eşime içireyim ki şifa olsun. Bu kadar güzel çiçekler açmış. Mis gibi. Kocaman bir tohum adayı meyve. Şu aşağıda tomurcuklar var ama riskli olur eğilmem. Şuradan kaç tane. Bakın meyveleri ne kadar güzel. Evet sevgili dostlar, daha fazla uzatmayayım. Dönüşte birkaç tane daha alırım. Sezon yeni açıldı. Öyle sanıyorum ki bir ay kadar toplayabiliriz. Çok fazla stoklamaktansa tükettikçe toplayıp hazırlamak lazım. Şu yeşil renk sarıya dönünce kaya tuzu ile hazırlanmış salamurada olgunlaşma gerçekleşiyor. Onu göstereceğim size.
Dediğim gibi çevrenizde varsa mutlaka değerlendirin. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.